Selamlar arkadaşlar. T F T dereceli videolarımıza devam ediyoruz. Evet, birinci gelmiş. Hmm. Ayaz imhacı gidiyoruz şu an. Tüh. Neyse, e, kimi satalım? Burayı sattık. Hemen bir kontrolümü sağlayayım. Devam ediyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar. E, şu an bakalım neler olacak. <clears throat> Tek kılıcı. Gerek yok. Dikenli yelek iyidir. Ön tarafımızı sağlam almak için iyidir. Bir dakika. Dikenli yelek. Verelim hemen bu arkadaş. Bir tur atalım.
Kadim büyülü sözler.
Hasar yemeyelim diye. Hatta şöyle bir ebedi kılıç saldırıda verelim arkadaş. Ebedi kılıç vermesek olabilirdi ama neyse verdik artık. Warwick çok yüzsüz kaldı ya. dokuz Ayaz ya. Bu oyun dokuz Ayaz arkadaşlar. Allah izin verirse hemen şöyle bir kontrol edeyim videoyu. Evet. Bir dakika. Evet. dokuz Ayaz arkadaşlar. dokuz Ayaz gideceğiz. Temiz bir birincilik alacağız inşallah diye tahmin ediyorum. Ön tarafımız evet ya. Biraz güçsüz kaldı ama. Ama Ezreal falan arayı kapattı. <laughs> Ezreal'ın hasarı çok manyak bir hasar arkadaşlar. Bu hasarı kullanmamız lazım. Şu an evet üç imhacım. beş ayazım. Sakin bir şekilde on seviye değil de dokuza gitsek o da güzel olur. Yani Ayaz'dan gidelim. Ayaz imhacı taşır bence oyunu. Bu adam kimi götürüyor? Hmm. Bakacağız bakacağız. Smolder mı Smolder var. Neler olacak bilmiyorum ama dokuz Ayaz gideceğim. Zırhı bulursam dokuz Ayaz'ım. Çok güzel olacak bizim için. Zırhı bulmamız lazım. Warwick. O Hwei. Warwick'i aratırken bir Hwei daha bulduk. Güzel. Ezreal'ınkiler güzel. Hasar vuruyor yani bayağı. Ah be. Jinx'in canı gıdım kaldı. Sat abi Galio'yu. Yenilmemiz güzel mi bilmiyorum ama keşke altlara düşseydik ya bir tık da yukarıda kalmamız sıkıntı oldu. Zırh bir tane var. Alabilir miyiz? Bakalım kim neyi alacak. Ya bence spatula düştüyse herkese zırh almak isteyen olmaz gibi geliyor ama hayırlısı.
Şu zırhı bir aradan alsam çok güzel olur. Tamam. Direkt abi Ayaz. Öbür Ayaz kim olabilir? Ha, aynen. Bence de. Öbür Ayaz'da Ezreal yapalım. Temizinden.
Zaman akar su gibi, meyve uçar muz gibi.
Oh. Yedinci Ayaz da geldi. X P basabilir miyim ki? Yedinci Ayaz'ımız geldi. Evet. Ön tarafın dayanıklı olması lazım. Çok dayanıksızız. Şimdi bir tek aratıp güçlenebiliriz. Hani işte Hwei'yi üçleme tarzı falan filan belki. Güzel olduk arkadaşlar. Şu an yedi Ayaz güzel. Evet. Hero'larımızın seviyesini arttırmamız lazım. Evet. Çok güzel, çok güzel.
Tamam mı? Tadına.
Hwei'yi ikileyip iki V V var. Twitch, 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 evet. <laughs> Twitch, Twitch ikilersek güzel olacak. Yani bu oyun kazanamayacağımız bir oyun değil. Çünkü dokuz Ayaz gideceğiz. O yüzden diyorum yani kazanamayacağımız bir oyun değil. Ama şöyle bir durum var. İmhacı büyük ihtimalle hmm, kalacak üçte. Nasıl yapalım? Yani bir şekil değiştirici mesela bir yer gelmişken şöyle bir manyaklık yapalım mı? Onu düşünüyorum. Bence yapalım yani. Hatta şöyle yaptım. İlginç bir komp yapacağız. Saldırını da verdim. İlginç, ilginç arkadaşlar. Çok ilginç. Aa, bir yer öldü. Ayıp, yakışmadı. Bir yer ölürse sen de ölürsün kardeşim. Ya şimdi bir yara şöyle güzel oldu arkadaşlar bir yerin gelmesi. Ya zaten imhacı ben dokuzda kalacağım için bu oyun on seviye imkansız. O yüzden imhacı ikide kalsın gibisinden düşündüm. İnşallah iyi düşünmüşümdür. Bir yere şöyle koyalım. Twitch'in bir görevi yok da bakalım. Daha güzel. Swain'in dayanması falan iş yaparız yani. Her türlü iş yaparız arkadaşlar. Bir yarın Ayaz olması da güzel oldu bence. Bir yere bir zırh bulursak harika olur.
Başka item bir yere zor. İş yapmaz yani.
Nasıl öleceğini gördüm. Acı dolu bir ölüm.
Tüh. Güzel güzel güzel. Git git. Arat. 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 Gelmeyince gelmiyor. Ama bir dakika zırh lazım ya. Haydi mana. Bu iki item. Ada- Adaletin eli de olur bu arada ya. Bir yere güzel gider. Bir de ebedi kılıç. Allah bu kırmızı güçlendirme bekleyeceğiz. Bence işimize yaramaz. Bir diğer arkalara gidecek zaten. yedi tekinsiz adam ama. Normal ya. yedi tekinsiz olmuş. Yenilmemiz normal. Normal normal. Daha Hwei'yi falan seviyesini alamamıştı. Of, bir ayaz tacı daha. Şimdi durum başka bir şeye gitti ama.
Kıpırdama lütfen. Eserimin öznesi sensin.
Şimdi dört bir dakika.
Acele et.
Şimdi durum farklı bir yere gitti arkadaşlar. Ee, imhacı evet dört imhacı yapabiliriz şu an. O Ayaz tacı da gelince dört imhacı olur. Çok rahat oluruz yani. Aynen. Şu an olur. Smolder'la Ezreal düşünüyorum. Şimdilik bir yer idare etsin. Ya da hani imhacıyı salıp, çünkü bu arkadaş da imhacıya gittiği için altı imhacı imhacıları bulacağımızı düşünmediğim için Morgana Morgana gidebiliriz. Morgana artı şey hasar artışı da çok fazla çünkü. Yok abi ya, adam altı imhacıyı açmış yani. Adam şimdi. Yedi şeyi açamadığımız sürece iş yapamayacağız bu adama. Pardon. dokuz avcıyı açamadığımız sürece bu adamı yenemeyeceğiz. dokuz avcıyı açmamız lazım.
Kendine güvenen karşıma çıksın.
Öyle yapalım. sekizinci.
Yani işte yere şimdi Diana da girecek. Twitch veya Warwick'i iptal ederiz. Ya Twitch bir işe yaramayacak. Avcı açsa bile bir işe yaramaz bence. Abi herkes güçlü şu an. Sen bu arkadaşın böyle olduğuna bakma. Bayağı sağlam o zırhlarla adam harbi sağlam. dokuz seviyeye gidip dokuz Ayaz da bakalım hayırlısı. dokuz Ayaz yetmeyebilir şu an bize. İtem ne lazım? Warwick'teki item güzel olabilir veya bir zırh güzel olabilir. Zırh alalım bence. Zırh gitti. O da gitti. Ne alacağız? Canı alalım, ne yapalım? Canı alıp o şu an açabiliyoruz.
Bak büyü geliyor ha.
Ya amacım bir imhacı daha bulup e, şu an zaten imhacı üzerinden gittiğimiz için oyun da tehlikeli ya. Yendiğimize bakmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli bir oyun. Halledeceğiz ama ya bence. Aynen. Twitch'le Diana. Bir tane ayaz fazla olur yani öyle düşün. Vallahi iyi dayandım yani. Evet, dokuz ayaz. Gold önemli ya. Direkt yetmiş altıya gold. Bard da önemli. Yani bir tane ayazı daha çıkartıp himayeci üçleyebiliriz.
Benim vahşiliğim büyüden geliyor.
Evet. Böyle yapacağız. Kafamız karışmasın.
Yani vallahi imhacıyı dörde çıkartmak bence daha mantıklı gibi ya. Bilmiyorum ama. dokuz Ayaz dört imhacı iş yapar herhalde arkadaşlar. Göreceğiz. Evet. Şeyi görmedik. Twitch. Yok pardon. Jinx. Jinx'in itemi biraz ilginç ama at ultini. Güzel. Güzel güzel güzel. Yani bu canla bile korkuyorum şu an. Nasıl basacağım falan filan. Adam yüz can önüne gelene yamultuyor. Yani alazı da açmış. Tehlikeli, çok tehlikeli. Adam yani tövbe yarabbim. İmhacılarına bakalım. Mordekaiser falan imhacı yani. Hala full gold. Herhalde biz bu arkadaşı alamayacağız ama bilmiyorum yani. dokuz Ayaz belki alır. Vallahi bir spell crit yapsak güzel olur da. Bir dakika. Ön tarafı hiç item yok. Warmog. Tamam. Sana bir Warmog. Ne diyor? Al abi. Kim? Birinci geldi yani. Yenmeye en yakın benim gene ya bu arkadaşı. En yakın benim gene yani yenmeye. Allah Allah. Bir yerle falan olacak iş değil ya. Ee, o var. Bir tane daha imhacı var değil mi? Bir dakika. Bassam çıkabilir miyiz ki? yetmiş üç volt yapıyor. dokuz Ayaz. Şu ikisinin yerine. Tamam. Alaz geldi. Bakacağız.
Ya dokuz Ayaz'ız yani bilmiyorum ama. dokuz Ayaz. Öbür tur için bunu kullanırız. Ee, imhacı ya. Bam. Bam yapacağız. Nasıl yapalım? Kere siz Ayaz olacaksınız da. Ezreal'a değil ya. Şu sana gitsin de. Bunu Ezreal'a verdim. Ne yapayım? Şimdi Allah'tan yardım dileyip hero'ları seviyesini arttırmaya bakacağız. Bu kim? dokuz Ayaz canım. Yani dokuz Ayaz iş yapar da. Yuh be. Vallahi alırım bu arada. Yani niye aldım bunu? Ee, var bir iptal edip yere bir tane ne koyalım? Tahm Kench ola Smolder bir dakika. Şimdi Smolder'ı bence böyle koyalım. Tamam mı? Haydi Diana da geldi. Zilean'ın yerine Taric koyarız. Taric'i yaparız. Değil mi? Allah bence mantıklı hamle. Müdafaa açıldı. Hasara bak. Wow. Hasar mükemmel çıktı ya. Yerde Twitch var. Bir dakika, Twitch çıkartsaydık keşke. Twitch avcıyı açıyor ama ya. Hani Twitch'in yerine bizim Ayazlardan Warwick öncüyü açardı. Zilean hiçbir şey açmıyor. Ama bence arkadaşlar şey önemli ya.
Şimdi biz kanka mı olduk?
Acaba cadı himayeci mi koysak lan yerine? Bence daha çok iş yapar ya. Ne bileyim ya. Bu adamı zaten abi bu, bu fazla bir güç ya. Yok abi yani adam yüz can aldı birinciliği. Yedi imhacı falan. Pyro mayro her şey açık. Maalesef maalesef. Alamıyoruz. İmkansız ya. Adam çok güzel bir imhacı yaptı. Dönemiyorum ki ona seni. Ya şunu falan ikilesek belki yarasa kraliçe falan filan ayağına diye düşündüm. Bunu kitlemeye gerek yok bu arada. Olaf ikileriz. Kalsın Twitch ya. Olaf'a avcı mavcı iş yapıyordur her türlü. Twitch kaç seviye? İki seviye. Tak tak yok. Ne lazım? Abi Kanosamış ne ya? Abi itemler de çok kötü geliyor ki. Yani bu ne anasını satayım? Verdiği itemin kötülüğüne bak. Diana verdi. Burayı kilitlesek. üç altınlık çara verelim bunu. Gelirse üçüncü yer. Evet. Kuvvetli Smolder. Oha, Smolder öldü lan. Bu adam da güçlenmiş ha. Ne yapmış lan bu adam? Aldık ama. Elendi. Kıl payı aldık valla. Bunu alamayız ya.
Hmm, kar fırtınası geliyor. Hissediyorum.
Hmm. Eşyalar sökülür ve bileşenlerine ayrılır. Varus Alas. Oyun ya imkansız. Adam yüz can birinci oldu vallahi helal olsun. Ne yaptı? Bir şey de yapmadı ya. İmhacısı çok vuruyor. Abi böyle bir hasar yok ya. Yani manyak burstluyor ya. Manyak burstluyor abi herif.
Aldı aldı, yapacak bir şey yok. Yüzcan birinci oldu valla. Eline sağlık, ne diyelim. Güzel maçtı. Yani iyi dayandık. dokuz Ayaz güzeldi de. Adam çok iyi oynadı arkadaşlar. Bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Ee, herkese iyi günler dilerim.